Yetişkinlik dönemi bağlanmasını bir de çocukluk dönemi bağlanmasını ayırıyorlar. Şimdi evet sıfır iki yaş dönemindeki bağlanmayı biz çok önem veriyoruz ve anneden ziyade artık bakım veren olarak ara-, evet, araştırmaları daha çok yürütüyorlar.
Bakım verin. Yani bir çocuğun annesi olarak doğuran değil, e, bakıcı olan kim ise ya da kimler ise ona anne diyoruz.
Evet. Evet, bir de e, biraz önce de hani sık okul değiştiren, ortam değiştiren bireylerden bahsetmiştiniz.
Evet.
Şimdi buraya baktığımız zaman e, sık sık bakıcı değiştirmesi, çocuğun o istikrarı alaması, sü-, ula-, alamaması, sürekli yeni kişilerin gelmesi elbette bir bebek için yani kesinlikle böyle bir şey istemeyiz yani. İsteriz ki hani bir istikrar olsun, istikrar olsun, düzen olsun. Bu açıdan baktığımız zaman eğer bebeğe bakım veren kişi ona hani senkronize olabiliyorsa duygusal gelişimle zaten dünyaya gelmiş oluyor. Daha e, oradan başlıyoruz biz işe. O yüzden e, bağlanma dediğimiz duygusal e, gelişen bir süreç e, gözettiğimiz zaman şimdi o dönemde sıfır iki yaş döneminde bakım veren bebekle senkronize olabiliyorsa, yani onun duygu düşünce e, dünyasına hani uyumlu bir şekilde e, hareket edip onu anlayabiliyorsa, ihtiyaçlarını gidebil-, giderebiliyorsa fiziksel ve ruhsal olarak, o zaman bebek evet anne olmasa bile, çalışan bir anneye sahip olsa bile güvenli bir bağlanma gerçekleştirebiliyor. Fakat buna sahip olamadı diyelim. E, şartlar el vermedi ve farklı bir bağlanma, güvenli bağlanmanın dışında bir bağlanma gerçekleştirdi diyelim. O zaman da yetişkin bağlanması kuramcıları diyor ki araştırmalar, e, eğer birey ergenlik dönemine geldikten sonra ya da hani daha sonraki dönemde gerçekten, e, kendisiyle ilgili bunu düzenleyebilecek, kendini açabilecek, o duygusal süreçleri, bağlanmayla ilgili temeldeki süreçleri düzenleyebilecek bir ortama gelirse ve, e, bunu aşarsa evet o zaman bağlanmasını düzenleyip hani sağlıklı